Yeni Skoda Superb alanlar, aracına neler yapabilirim diye düşünenler, fikir sahibi olsunlar diye neler yaptık bugüne kadar bunları bölüm bölüm anlatmaya çalışacağım. Herkese selamlar. En çok tercih edilen ve en çok sorulan geri viteste sağ aynayı geri indirme özelliği çok güzel. Şöyle geri vitesi aldığım zaman aynaya bakıyoruz. Ayna otomatik iniyor. Bu durumun çalışabilmesi için şuradaki konum R durumunda olacak. Bunu unutmayalım, yoksa aktif olmaz. Evet, aracımızı park konumuna alıyoruz ve stop ettiğimizde aynanın tekrar eski haline geldiğini görebiliyorsunuz. Unutmayalım, burası R konumunda olacak. Küçük bir aksesuarımızla devam edelim. Bunu Samsun Skoda bayisinden almıştık. Güzel bir bileklik ama burada Skoda'nın rengini viteste belli etmesi için burada kullanmayı tercih ettim. Yine bir kameramız var. Ancak bununla ilgili Xiaomi'nin 70 Mai modelli kamerasını kullanmanızı tavsiye ediyorum. Sağ üst taraftaki linkten erişebileceksiniz. Bölüm bölüm anlatmaya devam edeceğim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Diğer bir özelliğimiz ise koltuğum, araca bindik ve çalıştırma düğmesine basıyorum şu anda. Aracı çalıştırıyorum. Koltuğumuz görüyorsunuz ileriye doğru gidiyor. Aracı istop ettik şu anda. Kapıyı açtığımız anda koltuk tekrar geri gidiyor ve rahat bir iniş pozisyonu için size yardımcı oluyor. Bu konuyla ilgili de detaylı bir videomuzu daha önceden belirtmiştik. Bunu da yine sağ üst köşedeki bölümden detaylı inceleyebilirsiniz. İyi seyirler.